Değerli takipçimiz merhabalar. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun amacı nedir? Gördüğünüz üzere yerde yeşil yeşil bir ot gözüküyor. Bu diyeceksiniz ki ne alaka? Bizi niye bunları gösteriyorsun, niye yapıyorsun? Arkadaşlar bugünkü sevgili izleyiciler, bugünkü videomuzun konusu şu. Nasıl hem toprağımızı böyle çıkan şu gördüğünüz üzere onu otlardan nasıl azaltıma gidebiliriz, hem de toprağımı nasıl verimli hale getirebilirim ile ilgili bir video. Diyeceksin ki tamam anladık, bunu yapıyorsun ama neyle yapıyorsun? Bu otlarla mı yapmayı planlıyorsun? Evet, bu otlarla yapacağım. Gördüğünüz üzere buradaki olan otların hepsini şurada yakınlaştırayım. Şurada gördüğünüz üzere duran ot makinesi, yani çim makinesiyle biçtiğim çimlerden sonra buraya getirdim ve döktüm. Dökmemin sebebi şu. Birincisi toprağımız hava aldığı zaman ve güneş vurduğu zaman altta ne oluyor? Bunun gibi görmüş olduğunuz gibi otlar çıkıyor. Bu otların çıkmamasını sağlamak için de bazı çiftçilerimiz, bazı bu işleri hobi bahçesi yapan kişilerin hepsi ne yapıyor? Üzerine siyah naylon ya da beyaz naylon döşe yapıyor. Seriyor ki bu çıkmasın ve böylelikle de hani ottan kurtuluyor mu? Kurtuluyor. Evet, ama toprağın veriminden tamamen kaybediyor. Niye? Çünkü toprağın içindeki mineraller yanıyor. Yukarıdan sadece hava alamadığı için toprak verimsizleşmeye başlıyor. Biz buna karşın ne yapacağız? Gördüğünüz üzere biçtim. Daha da biçecek yerim var. 4 araba dolu dolu getirdim. Şuraya birazcık yaydım. Bunlar ikisi, üçü de dedim sizlere göstererek geleceğim. Ne yapacağız? Bunu yaptığımız zaman ne olmuş olacak? Bunları biçiyoruz ilk önce. Biçtikten sonra arabamıza koyuyoruz. Bunu bu şekilde getiriyoruz, döküyoruz. Sonra tırmık yardımıyla ne yapacağız? Dağıtacağız. Aynı hizada, aynı eşitlikte. Bunu yaparken ilk önce bir bahçenizin alt kısmını, yani yapacağınız yerin sürülmüş olması bence iyi olacak sizin için. Ben öyle yaptım. Aradan bir iki hafta geçtiği için birazcık böyle hafiften bir otlanma başlamış. O yüzden ne yapacağız? Bunu sürdük. Şimdi sıra otlarımızı biçmek diye de çimimizi biçiyoruz. Getiriyoruz, böyle döküyoruz. Döktükten sonra tırmık işlemimiz var. Tırmıktan sonra da bekleyeceğiz ve kuruyacak. Kuruyunca ne olacak? Üzerinde toprağın, bunun içindeki mineraller bu sefer şöyle için nasıl?
Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu şekilde bazısı kalın biçilmiş, bazısı çok ince biçilmiş bir şekilde makinemiz biçiyor zaten. Bunu sereceğiz ve böyle hem toprağımızın verimi aynı kalacak ve yükselecek, hatta ve aynı kalmayacak, yükselmeye başlayacak. Çünkü otun içinde bulunan mineraller toprağa da minerallerini karıştırmış olacak ve hem de otlarımızdan çıkmasını engellemiş olacağız. Şimdi hadi geçelim çimlere biçmeye. Şöyle göstereyim tekrardan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. 7'den fazla, 7,5 diyelim. 7,5 el arabası çimimizi direktmen buraya koyduk. Şimdi aldım elime tırmığı. Bunları güzelce bir yayacağım. Şöyle gördüğünüz üzere hem buraya hem buraya ettiği kadar da güzelce yayacağım. Bir katman oluşturacağım araya. Zaten oluşturduktan sonra yine gösteririm size. Evet değerli takipçimiz, gördüğünüz üzere bitirmiş bulunmaktayım yere. Şöyle göstermiş olayım. Gördüğünüz üzere böyle bir alanı güzelce kapatmış olduk. Birazdan sizlere zaten önceden yaptığım yeri de göstereceğim. Şöyle mesela bir daha bakın. Bir de üstten görünüşünü göstereyim. Sanki bir taraftan da çim ekilmiş gibi duruyor. Şöyle mesela gördüğünüz üzere doldurmuş bulunmaktayım. Şimdi ben sizlere diğer yaptığım yere göstereyim. O bir ay önce yapıldı ve şu anki halini göstereceğim size. Evet değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi normalde burada evet, bu şekilde bir sürü otum vardı. Ama bu uygulamayı yaptıktan sonra gördüğünüz üzere bakın, daha da yakından göstereyim sizlere. Bakın şu gördüğünüz bunların hepsi, bakın Bunların hepsi tamamen döktüm. Otların şeyi. Hem toprağın şeyi azalmış oluyor. Nemi de iyi. Nemini de iyi tutuyor. Ama gördüğünüz üzere otu da az çıkarmış oluyor. Yoksa görmüş olduğunuz gibi diğer her yerde şu şekilde büyük büyük otlar olacaktı. Fakat bunu yaptıktan sonra hem toprağımın verimi düşmedi hem de çıkan ot sayısını azalttık. Ve böylelikle hem iki işi de halletmiş olduk. Bu şekilde tekrardan göstereyim. Uzaktan da bu şekilde gözüküyor ve çok hoş duruyor aslında bir taraftan da bakıldığı zaman. Şöyle tekrardan göstereyim. Evet değerli takipçilerimiz, bugün beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin gelmesi için kanalıma abone, like atmayı, ayrıca de yorumlar kısmında ne tarz sorular olduğunuzu ve ne tarz içerikler istediğinizi bana belirtmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.